Evet. Bugün Kadriye Hanım'ın yüzü gülüyor gördüğünüz gibi, değil mi Kadriyeciğim?
Evet.
Biliyorum buruk bir mutluluk ama
Evet. Çok sağ olun Müge Hanım. Yani sizin sayenizde kızımı buldum. Hastaneye yatırdım. Ben seyirci olmak için gelmek istiyordum, sizi görmek için. Ama bu kısmetmiş böylesi. Ama çok sağ olun, Allah razı olsun. Kimin katkısı varsa hepsine çok teşekkür ediyorum.
hepimizden.
Ama size bir sarılabilir miyim?
Sarılama, hastayım ben. Şöyle yapayım sana.
Olsun. Senin hastalığın ben olayım hasta. He.
Olmadı, şöyle yapalım, gel. Yapalım. Yapayım, biliyorsun daha iyileşemedim.
Ay, çok ama çok güzel görünüyorsunuz. Bir de kızımın arabasını merak ediyorum ben. Bir tarhana getirmiştim size şifa için, yapın için.
Sağ ol canım benim, çok teşekkür ediyorum.
He.
Ellerin dert görmesi.
He, ben şimdi bir de arabası için, hani arabası nerede? Tamam.
Ona da bakarız.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Binlerce Allah razı olsun. Ama şimdi kızım yani inşallah tedavisi ne olacak? Yani.
Evet efendim, 36 yaşında bir çocuk annesi Dilek.
He.
Hepimizin başına gelebilir. Ben her zaman söylüyorum. Her şey insanlar için.
Evet, çok sağ olun.
Hepimizin başına gelebilir.
Sizleri çok severek izliyordum.
Canım benim.
Yani devamlı.
İnşallah kızın iyileşsin, beraber izlemeye gelirsiniz Dilek'le.
İnşallah, inşallah.
Dün biliyorsunuz emniyet ekipleri onun için stüdyomuzdaydı. Ben Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne canı yürekten çok teşekkürlerimi sunuyorum. Daha sonra kızımız alındı. Bakırköy'de psikiyatri hastanesine götürüldü Mazhar Osman'a. Oradaki doktorlarımıza, başhekimimiz başta olmak üzere ve Sağlık Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Onlar da konuyla çok yakından ilgilendiler.
Allah razı olsun. Allah herkesten razı olsun.
Oraya götürüldü. Orada da yatışı yapıldı. Biraz yatmak da istemedi zaten, dünkü halini siz de görmüştünüz. Ama üzücü anlardı senin için, biliyorum, farkındayım.
Evet.
Ama hiç önemli değil. Mühim olan doğru yerde, doğru insanların elinde ve sağlığına kavuşarak oradan tekrar aramıza kavuşacak.
Kızımın sağlığı için yani
Bir çocuk annesi, çocuğu var.
inşallah.
Çocuğunun da ona ihtiyacı var, ailesinin de ona ihtiyacı var.
Evet.
Ne yazık ki biraz aklı karışmıştı. Şimdi aklı tekrar yerine gelince tekrar aramıza mutlu mesut günlerine geri dönecek inşallah.
İnşallah. Kızım lütfen annem.
Kızım mı? Ne kızı mı? Hayırdır sen? Deli miyim ben?
Tamam.
Evet.
İstanbul'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Asya'ya geçip duruyorum arabamla. Bunun yaptığına bakar mısın ya? Ya kızım deyip durma sen de, otur şurada aşağıya.
Kızım sen. Kızım bak, teşekkür ederim.
Acil bir şekilde müdahale edilmesi lazım.
Ben savcılarımızdan yardım istiyorum yani. Benim kızım sağlık durumu iyi değil.
Müge Anlı'nın canlı yayındaki çağrısının ardından Dilek Başkurt artık güvenilir ellerdeydi.
Ali Beyköy İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri kızın için stüdyomuza geldiler. Onu alarak Bakırköy Profesör Doktor Mazhar Osman Ruh Sağlığı ve Sinir Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürecekler. Sıra hastanedeki doktorlara geldi. İnşallah kızımıza gerekli yardımda bulunacaklar diye ümit ediyorum.
Genç kadın emniyet ekipleriyle birlikte hastaneye götürülmek üzere yola çıktı.
Aylardır süren endişesi yayınımız sırasında son bulan anne Kadriye Başkurt, kızının sağlığıyla ilgili yoğun çaba sarf eden Müge Anlı'ya minnettardı.
Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki Müge Anlı'ya geldim. O olmasaydı ben hiçbir şekilde kızımı bulamazdım. Hastane için onu hiçbir şekilde ikna edemezdim. Çok sağ olsun.
Kadriye Başkurt ekibimizle birlikte kızının tedavi altına alınacağı İstanbul Bakırköy'deki Profesör Doktor Mazhar Osman Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne doğru yola çıktı.
Müge Anlı'nın yardımıyla kızımın yatışı yapılacak. Çok sağ olsun, teşekkür ederim.
Annesiyle birlikte işlemlerin yapılması için hastaneye şimdi giriş sağlayacağız.
Sağlığı adına seferber olduğumuz Dilek Başkurt hastanede müşahede altına alındı.
Kızım yatışa müsaade etmediği için iğne yaptırılarak gerçekleşti yatışı. Müge Anlı'nın sayesinde oldu. O olmasaydı hiçbir şekilde yapamazdım. Teşekkür ediyorum.
Biliyorum üzüntülü durumlar ama sonucu güzel olacak inşallah Kadriyeciğim.
İnşallah Müge Hanım, İnşallah. Önce Allah, sonra sizlerden Allah razı olsun.
Doktorlarımızdan Allah razı olsun.
Doktorlarımızdan, hani kimin katkısı olduysa herkese çok teşekkür ediyorum.
Zor bir durumdu.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim Kadriyeciğim, üstelik sen buraya çok mantıklı yaklaştın olaya, yani çok mantıklı bir şekilde geldin. Dedin ki hem kızım kendine zarar verebilir hem de çok sağlığı yerinde olmadığı için etrafa da zarar verebilir ki bağlanan izleyicilerimiz de zaten etrafa da zarar verdiğini söyledi.
Evet. Evet, aynen.
Bir sürü işte daha onlar daha gelir trafik cezaları her gittiği yerden şehir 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 dolaşıyor.
Evet.
İşte en son İstanbul'da olması bir avantaj oldu ama size şöyle söyleyeyim, dün gelen emniyet ekipleri de işte oradaki hastanedeki çalışanlar da o kadar insani bir şekilde yaklaştılar ki, o kadar Kadriye Hanım ve kızının mutluluğu için yarıştılar ki ben bu vicdanlı kişilere çok teşekkür ediyorum.
Evet. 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 Allah razı olsun.
Gerek emniyet mensuplarına, gerekse Sağlık Bakanlığı'nın değerli çalışanlarına.
Allah razı olsun herkesten.
Ortada bir gerçek vardı. Bakın biz cumartesi günü de kızımıza uğraştık. Gene bir sağlık kontrolüne götürüldü. Orada sağlık kontrolünde çıktı. Allah'ım yarabbim ben de neler yaşıyorum bir bilseniz yani gün içinde. Yani nasıl çıkabilir anlayamıyorum ama sağlık kontrolü yapıldı. Gayet sağlıklı diye saldılar mı?
Eyvah.
Sonra yani inanılır gibi değil. Şimdi insanlar anlamıyorlar durumu. Yani bu diyor ki beni işte Ruslardan almışlar. Evlatlık almışlar. Kadriye benim annem değil diyor.
Evet.
Zaten adını İrina koymuş falan. Böyle bir garip garip bir şeyler yapıyor. Yani biz onun yani bunları kendi aklıyla mantığıyla yapmadığını farkındayız ama bunu anlatması da çok zor.
Evet. Allah razı olsun. Evet, zor.
Ama yetkililer devreye girince inşallah her şey çok güzel olacak.
Allah razı olsun. Allah herkesten.
Sen biraz kendini toparla, hepimizden razı olsun. Sen biraz kendini toparla. Kızın oradan çıktığı zaman İnşallah sağ salim kavuşacaksın.
İnşallah.
Ay arabada yerine gelir, arabada bulunur, her şeyde olur.
İnşallah. Ya şimdi hani ben Sakarya'da oturduğum için hani arabası da nerededir diye tabii onu da merak ediyorum. Yani kızımı yerleştirdim. Hani çok sağ olun, Allah razı olsun.
Hepimizden.
Ama şimdi arabası da nerede?
Araba onun üzerine mi kayıtlı?
Araba onun üstüne kayıtlı. Yani onu da
O da herhalde Büyükçekmece'de bir civardadır. Onunla ilgili de.
işte onu alan hani kişiler arabadan mı aldı? Valizler elinde gezmiyordur muhakkak. Arabada geziyordu. Hani
Evet Naim, niye o arabasını bırakıp valizlerle bizim yanımıza geldi? Mikrofonu alır mısın?
onu
Müge Hanım, Kartal'da, İstanbul Kartal'da maddi hasarlı bir kazaya karışmış. Arabasını o yüzden orada bırakmış. Yani biz arabayı bulur bulmaz hanımefendiyle zaten meşleriz.
Kartal'da kaza mı yaptım dedi. Dün Melike canım benim.
Evet, Kartal'da kaza yapmış.
Melike de gerçekten onu uzun süre çok oyaladı. Melikeciğim aferin sana.
Allah razı olsun.
Melike'yi <laughs>
Allah razı olsun.
<coughs> sen bırakma dedik. Zordu. <coughs> Ne diyor Kartal'da? O zaman onu şey çekmiştir herhalde.
Ben bir kaza yaptım. Bu kaza nedeniyle arabamı Kartal'da bıraktım. Çünkü bu tarafa geçiremedim ama bir Asya, bir Avrupa gidip geldim diyor. Çünkü iş arıyormuş. İş aramak konusunda böyle bir sıkıntısı var. Beni işten çıkarttılar. Yoksa ben çocuğuma bakacaktım. Benim iş bulmam lazım. Çocuğuma bakmam lazım. Hep böyle söyledi.
Aa, canım benim.
Hep aklında oğlu vardı.
Evet.
Aslında şimdi çıkınca ne işte çalışıyordu?
Güvenlik görevlisiydi. Sosyal ay şimdi ismini de söylemeyeceğim. Öğrencilerin yattığı yer aklıma gelmiyor.
Kredi Yurtlar Kurumu'nda güvenlikmiş.
Kredi Yurtlar. Kredi Yurtlar Kurumu'nda güvenlikti.
Valilik onaylı bir güvenliktim ben. Herkesin alamayacağı bir karta sahiptim.
Kadrolu yani. Kadrolu orada şeydi.
Evet ve beni işten çıkarttılar. Sadece oğlumla gezmek istemiştim. Beni devamsızlıktan çıkarttılar dedi.
Ya o hasta olunca işe gitmedi. İşe gitmeyince <coughs> ona tutanak tutmuşlar gelmedi diye bunu işten atmışlar. Yani aslında yani bilmiyorum yani nasıl bir şey, eşimi aramışlar oradan. O da demiş ki hani psikolojisi bozuk. Yani biraz idare edin. Onlar da idare etmediler yani. Yani haline o işte dönecek. Yani iş dönecek olduğu için tutanak tutuyorlar. Hani kızımı işten atıyorlar. Benim kızım 18 yaşından beri orada çalışıyordu. Yani tazminatsız falan hep işten attılar kızımı.
Ya onların... Dur bakalım, onların hepsi bir önce iyi olsun da onların hepsi yerine gelir.
İnşallah, inşallah.
Önemli olan gerçekten sağlığı.
Aynen inşallah.
Ben tekrar dediğim gibi emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sağlık çok önemli. Çok sağ olsun. Allah razı olsun herkesten.
Yalnız
Kimin emeğe geçtiyse.
canım benim, şimdi Kadriye Hanım'ın yaşadığını aslında birçok kişi yaşıyor.
Çok teşekkür ederim.
Yani tabii herkesin televizyon ekranına çıkıp durumunu çocuğunun bu şekilde anlatıp bakanlığı falan devreye sokma şansı da olmuyor. Şimdi ben sağlık hukuku dersi de almıştım. Şimdi arkadaşlar bu biraz yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal hikayesi.
Ne yazık ki her şeyi kötüye kullanan insanlar yüzünden gerçekten sağlık hizmeti alması gerekenler alamıyor hukuken. Bu da şu, yani diyelim ki adamın malı var, mülkü var, biz burada görmüyoruz ne hayırsız yakınlarda evlatlar falan da oluyor. Bunları hani hastaneye yatıracak, elinden malını, mülkünü işte karısı ya da işte çoluğu çocuğu alacak diye gerçekten insanları hastaneye yatırmak çok zorlu bir süreç. Ama buna bir çare bulunmalı. Yani evet, Aile Bakanlığı devreye giriyor, Sağlık Bakanlığı devreye giriyor ama geciktikçe aileler perişan oluyor.
Evet.
Çünkü şimdi mesela bu kadının ne yaşadığını, ne yaşayacağını biz bilemiyoruz. Elinde 3 tane çanta dolaşıp duruyor. Yani herkesle karşılaşabilir. Ne yazık ki bu insanların karşısına çıkan kişiler de iyi niyetli insanlar olmuyorlar çoğu kez.
Evet.
Yani takdir edebiliyorsunuz herhalde neler yaşandığını, yaşanacağını.
Aynen.
Ben bilmiyorum, bununla ilgili çok ciddi bir önlemin alınması lazım. Bu böyle aileler tamam vesayet, vasilik davası ama vasilik davası hemen böyle bir günde çözümlenebilecek bir şey değil ki. İşte yani süreci hızlandıracak, bilmiyorum yani bir formül bulunmalı.
Süreci hızlandıracak bir davranış, bir formül bulunmalı. Evet.
Çünkü aileler ne yapacaklarını şaşırıyorlar. İşte eğer buraya gelmeseydi ya da hani pazartesi günü bize yani emniyet, işte Sağlık Bakanlığı falan bu denli yardım etmeseydi gene senin kızın sokaklarda dolaşacaktı.
Gelmeseydim bulamazdım Müge Hanım. Evet. Evet, aynen.
Yani daha mahkeme süreci olacak da mahkeme sürecinden vesayet alınacak da vesaire vesaire. Yani o süreci hızlandıracak. Bilmiyorum bu nasıl olabilir ama bununla ilgili ayrı birimler oluşturulmalı. Çünkü çok sıkıntılı, senin durumunda olan çok sıkıntılı aileler var.
Var, evet. Var.
Yani ben konuyu anladığım için size gerçekten çok yardımcı olmak için arkadaşlarımla beraber çok uğraşıyoruz ama hani bizimkisi anca karaya vuran yüzlerce deniz yıldızından bir tanesi, iki tanesi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Geriye kalan, yani şu anda bile eminim bunun için uğraşan çok sayıda kişi var. Ama hep kötüye kullanımdan yani. Kötüye kullanım olduğu için, bu kötüye kullanabileceği için gerçekten işte bu sağlık hizmetleri ihtiyacı olanlara bu kadar hızlı bir şekilde gitmiyor.
Daha geç ulaşıyor.
Yani devlet de haklı bu konuda. Bak şimdi ben burada hani devleti suçlayabileceğim bir şey yok. Dediğim gibi kötüye kullanım da olabilir bunda. Adamın malını mülkünü almak için hasta deyip yatırıverirler hastaneye. İşte bunun bir formülü olması lazım. Bir daha hızlı, daha pratik, bilmiyorum nasıl olabilir ama bununla ilgili çalışılırsa hiç buralara gelmeden inşallah
3 aydan beri uğraşıyorum Müge Hanım. Yani hiçbir şey yapamadım.
uğraşırsın hayatım.
Hani hiçbir adım atamadım.
Yapamazsın.
Orası oraya gönderiyor, orası oraya gönderiyor.
Yapamazsın ha.
Ama en son karar verdim. Dedim bunu yaparsa Müge Anlı yapar. Allah razı olsun. Emeği geçenlerden çok teşekkür ediyorum.
Ne demek ya?
Allah razı olsun herkesten. Yani kayıpların da bir an önce bulunmasını yani Allah'tan
Sen artık dua et herkese bundan sonra da.
ben, evet, aynen.